Saadet Partisi olarak ülkemizin içerisinden geçtiği bu zorlu süreçte, ülkemizin içerisinde bulunduğu her alanda krizlerin yaşandığı bu süreçte özellikle sorunlara makul çözümler üretmenin, asıl ülke meselelerini konuşmanın, insanlarımızın asıl derdini gündeme getirmenin her zaman gayreti içerisinde olduk. Ve bugün özellikle 20 yılın neticesinde pandemiyle birlikte yaşanan vatandaşlarımızın yaşadığı sorunlara da çözüm önerileri sunmanın, somut teklifler üretmenin hamdolsun ki gayreti içerisindeyiz. Dolayısıyla biz bugün suni gündemlerle, kayıkçı kavgasıyla ülkenin enerjisinin tüketilmesine müsaade edemeyiz. Dolayısıyla Saadet Partisi teşkilatları olarak ülkemizin 81 vilayetinde, 973 ilçesinde Türkiye'nin bugün asıl derdinin seçim olmadığını, Türkiye'nin asıl derdinin ittifak tartışmaları olmadığını anlatmak ve gerçek sorunları dile getirmek üzere bir geçim ittifakı kampanyası başlatmış olduk. Dolayısıyla Türkiye'nin her yerinde basın açıklamalarıyla, stand çalışmalarıyla, fikir duvarı çalışmalarıyla ülkemizin asıl sorununun geçim meselesi olduğunu, geçim derdinin bugün insanlarımızı ciddi bir zorluğa mahkum ettiğini anlatmak için her yerde Geçim İttifakı kampanyamızı başlatmış olduk. Konya'mızın da bütün ilçelerinde yapmış olduğumuz çalışmalarla birlikte bugün Seydişehir ilçemize de bu startı vermek suretiyle Geçim İttifakı kampanyamızı Seydişehir'de de başlatmış olduk. Kıymetli arkadaşlarım, 20 yılın neticesinde sürdürülen yanlış ekonomi politikaları sebebiyle her alanda ciddi problemler yaşıyoruz. 20 yıldır altını çizerek söylüyorum ki betona, faize, tüketime, ithalata dayalı yatırımların uygulanması bugün ülke olarak önümüze bir maliyet çıkarmıştır. 20 yıldır bunun yerine tüketime değil üretime, betona değil kalkınmaya, ithalata değil ihracata, faize değil tarıma dayalı, istihdama dayalı bir ekonomi politikaları sürdürülseydi Allah'ın izniyle bugün bu sorunları yaşamıyor olacaktık. Bakın Konya'mızdayız. Sürdürülen bu politikalar neticesinde Köylerimize gittiğimizde köylerimizde genç bulamıyoruz. Ortalama yaşın 55 dolaylarında olduğunu üzülerek görüyoruz. Niçin? Çünkü tarım politikalarında girdi maliyetleri çiftçilerimizin köylerini terk etmesini, gümrük vergilerinin sıfırlanmasıyla birlikte özellikle ithalata dayalı tarım ürünlerinin dışarıdan getirilmesiyle birlikte çiftçilerimizin köylerini boşalttığını üzülerek görüyoruz. Eğer bu şekilde bu yanlış işler devam ederse Allah muhafaza 10-15 yıl sonra köylerimizde insan bulamayacağız. Kendimiz üretmediğimiz için kendi topraklarımızda çiftçilerimizin üretim yapmasına olanak tanımadığımız için dışarıya borçlu hale geleceğiz. İthalata dayalı bir anlayış sürdürdüğümüz için dışarıya mahkum hale geleceğiz ve dış politikada da şahsiyetli bir anlayışı sürdürmemiz mümkün olmayacak. Çünkü dışarıdan size dolarla malı verecekler, sesinizi çıkardığınızda doları arttıracaklar. Dolayısıyla sesinizi bile çıkaramayacaksınız. Niçin? Çünkü 2000'li yılların başında Konya'mız Türkiye'de buğday ihtiyacının önemli bir kısmını karşılayan bir şehrimiz. Ancak 2000'li yılların başında çiftçimiz bir ton buğday sattığında 22 tane çeyrek altın alırken bugün bir ton buğday sattığında sadece 2 tane çeyrek altın alabiliyor. 20 tane çeyrek altın bu 20 yılda kaybettiğimiz 20 tane çeyrek altın bu 20 yılda faize, tüketime, israfa, ranta ve betona dayalı yatırımlar neticesinde ziyan edilmiştir. Dolayısıyla bugün mazotta, vergilerde, gübre, su ve elektrik gibi en temel girdi maliyetlerinden dolayı ne yazık ki köylülerimiz topraklarını ekemez duruma getirilmiş ve her biri büyük şehirlere göç ettirilmiştir. Diğer taraftan gençlerimiz, üniversite okuyan gençlerimizin her biri büyük bir umutla, büyük bir heyecanla üniversitelere başlıyor ama ne yazık ki üniversiteyi bitirdikten sonra kendilerine verilen diplomalar adeta birer işsizlik sertifikası olarak kendilerine takdim ediliyor. Ve bugün ülkemizde her üç gençten birinin işsiz hale getirildiği, her üç gençten birinin işsizler ordusuna mezun edildiği bir ortamla karşı karşıyayız. Bugün gençlere dair yapılan anketlerde bakıyorsunuz ki Gençler, her 10 gençten 8'i başka ülkelerin vatandaşı olmak istiyor. Gençler bu ülkenin hazinesidir. Eğer gençleri bu ülkede tutacak, ülkemize faydalı olacak ortamları oluşturmazsanız, o zaman bu ülkenin geleceğine Allah muhafaza en büyük ama en büyük kötülüğü yapmış olursunuz. Yine diğer taraftan özellikle bu pandemi sürecinin de gelmesiyle birlikte hakikaten esnaflarımızı ciddi bir şekilde borçlandırdılar ve Konya'mızda son bir yılda sadece 2500 esnafımız kepenk kapattı. Bugün her zamankinden daha fazla adil düzenin kurulması için çalışmak zorundayız. Bugün her zamankinden daha fazla köylerimizde çiftçilerimizi ayağa kaldırmak için çalışmak zorundayız. Bugün her zamankinden daha fazla gençlerimize, ülkemize faydalı olmaları için, başka ülke vatandaşı olma hayali kurmamaları için istihdam alanları oluşturmak mecburiyetindeyiz. Bakın işçiye geldiği zaman, emekli maaşlarına geldiği zaman %5, %10 zam yapmamak için bir taraftan 50-100 takla atarken diğer tarafta sadece bir kalemde 2021 yılı bütçesi için faize 180 milyar lira para ayrılmıştır. İnsanımızın derdini değil, faizci, rantiyeci bir zümrenin, bir sınıfın ayağa kalkması, onların kalkınması için çalışan bir iktidardır. Üzülerek söylüyorum. Dolayısıyla bugün hep birlikte sorunların çözümü için daha fazla gayret etmek zorundayız. Çiftçi Ali amcamızın, ev hanımı Ayşe teyzemizin, üniversite öğrencisi Mehmet kardeşimiz için yaşanabilir bir Türkiye'yi, yeniden büyük Türkiye'yi hep birlikte kurmanın gayreti içerisinde olmak zorundayız. Dolayısıyla bu vesileyle Saadet Partisi olarak bu süreçte kurduğumuz, başlattığımız Geçim İttifakı'nın bu vesileyle bir kere daha hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Hangi partiye mensup olursa olsun, hangi düşünceye sahip olursa olsun, hangi ideolojiyi benimserse benimsesin, bugün ülkedeki ekonomik gidişattan, kötü ekonomi politikalarının yanlış olduğunu düşünen bütün vatandaşlarımızı kurduğumuz Geçim İttifakı'na buradan bir kere daha davet ediyoruz.